Sen şaka yapıyorsun. Bu paket şaka mı peki? Bugün kapıma şöyle bir paket geldi. Birlikte inceleyelim istedim. Çok heyecanlıyım. Bu arada kocaman kutu içerisinde geldi. En başta da şöyle bir ayıcık vardı. Çok tatlı. Üzerimle uyumu peki? Bilmeden giymişim gibi davranın lütfen. Ayı çok severim. Tam bana yakışır bir paket olmuş. Kutumuzu açıyoruz. Hazır mısınız? Sen şaka yapıyorsun. Ben şok. Hello Maybelline. Maybellinenewyork takımına hoş geldin. Seni aramızda görmek çok güzel. Ürünlerimizden oluşan bu paketi sana özel hazırladık. Trendleri birlikte belirlemeye ve ikonik makyajlar yapmaya hazırsan başlıyoruz. Maybelline New York Türkiye ekibi. Sizi çok seviyorum. Şimdi ürünleri inceleyelim. Super Stay Fondötenler, Eraser serisi, Glaze dudak balmları, Sanki Silahlıklar, Teddy Tintler, Lifter Glosslar, Vinylingler, Matting Rujlar, Sky High'lar, Firework, Lifter Plump'lar, Buzz, Lash Sensational, Lifter Sticks, kaş sabitleyici, Lifter Liner'lar, Color Tattoo ve Tattoo Liner'lar. Bu hediyeler şaka mı peki? Gerçekten inanılmaz mutlu oldum. Takıma girdiğime çok mutluyum. Bir o kadar da gururlu hissediyorum kendimi. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.